Herkese merhabalar. Elvin Tunakan'la Hayatın İçinden Matematik programımıza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Sağ ol, sağ ol. İyi alkışlar sizlere. Sağ ol, sağ ol.
Oh, sen yine bir şeyler yapıyorsun galiba.
Evet.
Var mı formülleri kimse falan?
Bu röportajda birbirinden keyifli, birbirinden eğlenceli sohbetler edeceğiz sizlerle birlikte ve konuklarımızla birlikte.
<laughs> Yok ya, bunlar o kadar önemli şeyler değil. Bence bu kadar mütevazı olma. Yani burada gerçekten büyük bir potansiyel var ve büyük bir işe dönüşebilir.
Bazılarımız matematiğe beyaz, bazılarımız matematiğe siyah bir şekilde bakar.
İnşallah öyle diyelim, öyle olsun. Bak mesela Deniz akıllı bir kadın ve benimle bayağı farkında.
Yani yalan söylemeyeceğim ama ben bu matematiğe beyaz tarafla bakanlardanım.
Baksana durmadan görüşmeler falan yapıyor.
Matematikte belki bazen çok iyi olmasam da matematik dersini çok seviyorum.
Bu akşam da hatta bir toplantısı var. Ya benim ürünlerle alakalı mı?
Bugün de sizlere matematikle ilgili sizlerin de çok umarım çok beğeneceği güzel bir röportaj hazırladım.
Evet. Haberin yok mu senin? Yok. Ama yoğun ya. Unutmuştur. Yarın anlatır bana.
İsterseniz hemen başlayalım.
Herhalde ne olacak ki başka zaten.
Hadi gelin.
Gerçi anladığım kadarıyla
Evet, herkese merhabalar. Hayatın İçinden Matematik programımızda ilk konuğumuz Sevil ablacığım. Sevil ablacığım hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Elvin'cim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Sevil ablacığım, eminim ki seni tanımayan şu anda bir sürü arkadaşımız var, bir sürü genç tanıdığım var benim.
Evet,
Onların seni de daha iyi yakından tanıması için bizlere birazcık kendinden bahseder misin lütfen?
tabii ki. Adım Sevil, soyadım Akgül, kırk iki yaşındayım. Ee, kuaförlük yapıyorum. Ee, işimi çok severek yapıyorum. Evet, çok güzel, evet.
Harika, ne kadar güzel. Peki Sevil ablacığım, ilk sana ilk sorum şu şekilde. Matematiği günlük hayatında, mesleğinde e, nasıl kullanıyorsun? En çok neler, nerelerde kullanıyorsun?
Yani aslında ben çok tem, e, nasıl diyeyim, matematik konusunda çok tembel bir çocuktum. Yani siz öyle olmayın tabii ki. E, ama e, matematiği çok sevmediğim halde e, ama hayatımda çok önemli e, olduğunu ilerleyen zamanlarda anladım. Bu da nasıl? İşte şu an işimle alakalı, işte gün içinde randevularımızın sayıları, işte e, ne kadar tuttuğu, işlemlerin karşılığındaki e, fiyatlar nedir, ne değildir. Bunların hepsi için aslında hayatımda çok büyük bir önem taşıyormuş ama ben e, bunu çocukken çok anlayamıyordum tabii ki. E, dediğim gibi yani gün içinde çok fazla kullandığım dönemlerim oluyor. Yani gün içindeki bütün müşteri sayılarında, işte ne bileyim karşılığındaki tutarlarda falan. Böyle.
Evet, çok güzel. Peki e, matematikte sizin en çok kullandığınız konu nedir? Günlük hayatınızda, mesleğinizde en çok kullandığınız matematik konusu nedir?
Eee, şöyle, e, biz burada yüzdelikçi çalışıyoruz. Genel olarak e, yüzdelikle, evet, yüzdeliklerle çalışıyoruz ve yüzdeliği çok fazla kullanıyoruz.
Yüzdeliklerle birlikte çalışıyorsunuz.
Yani işte ne kadar bir ciro yaptığımız, cironun karşılığındaki işte e, miktarla kendi aldığımız yüzdelik dilimini sürekli çarpma ve yüzdeliğimizi bulma. Yani karşılığındaki maaşımızı e, karşılığı neyi getiriyor? Bunu sürekli e, istişare yapabiliyorum. Genel olarak yüzdelikleri çok fazla kullanıyorum genel hayatımda.
Hmm, anladım. Peki e, E, şimdilik size çok eğlenceli bir soru soracağım. Matematik, e, pardon, uğurlu sayınız nedir ve neden? <laughs>
Yani uğurlu sayım, eee, şöyle yirmi dörttür benim. Hep çocukluğumdan beri çok alakasızdır. Mesela üç, beş, yedi olur insanlarda ufak rakamlar. Bende hep bir yirmi dört vardı. Hâlâ da yirmi dört çift rakamları seviyorum. Böyle ikişer ikişer giden rakamları.
Çift rakamlar olduğu için.
Evet, çok seviyorum.
Çift rakamlar çok eğlenceli oluyor. Çok da güzel oluyor.
Evet, ben çok seviyorum, eee, ve yirmi dört de bende hep öyle kaldı.
Ben de severim.
O yüzden de değişmedi.
<laughs> Ne kadar güzel.
Şimdilik evet, böyle yani.
Ne kadar güzel. Evet, ilk konuğumuz Sevil ablamla birlikteydik bugün. Sağlıkla kalın, matematikle kalın. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sıradaki kişiyle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın. Herkese merhabalar. Sevgili dedeciğim Hüseyin İpek'le birlikte sizlerleyiz. Dedeciğim hoş geldin.
Hoş bulduk kızım. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Dedeciğim, seni eminim ki tanımayan bir sürü arkadaşımız vardır bizleri izleyen.
Evet.
Onları seni daha yakından tanımaları için bize kendinden birazcık bahseder misin lütfen?
Bahsederim. Ben Hüseyin İpek. bin dokuz yüz elli yedi yılında Sarıgöl, Manisa'nın Sarıgöl ilçesinde dünyaya geldim. İlk ve orta öğretimimi Sarıgöl'de bitirdim. Liseyi daha sonra dışarıdan bitirdim. bin dokuz yüz seksen iki, seksen iki senesinde e, P T T'nin açmış olduğu bir sınavı kazanarak posta köy dağcısı olarak göreve başladım ve yirmi iki sene bu görevde kaldım. Görevimi tamamladıktan sonra iki bin dört senesinde Nisan, iki bin dört senesinin Nisan ayında emekli oldum. Şu anda emekliyim ve bağcılık yapıyorum. Üzüm yetiştiriyorum.
Harika, çok teşekkür ederiz dedeciğim.
Ben teşekkür ederim.
Dedeciğim, bugün sana bazı sorularım olacak. İstersen hemen sorularımla başlamak istiyorum.
Evet, evet, evet.
Dedeciğim, matematiği günlük hayatında, mesleğinde en çok nerelerde kullanıyorsun?
Valla günlük hayatımızda her tarafta kullanıyoruz yani. Bilhassa işimizde, bağcılıkta, efendim su ba- bağ sulamada, e, ne bileyim e, ilaç kullanımında, ilaç atımında hep bağcılığı şeyi kullanıyoruz, matematiği kullanıyoruz. Ya yata, matematik bizim için bir yaşam biçimi. Öyle sıradan bir şey değil yani.
Çok haklısın dedeciğim. Peki dedeciğim, e, mesleğinde en çok matematiğin hangi konusunu kullanıyorsun?
En çok dört işlemi kullanıyoruz. E, bu toplama, çıkarma, çarpma, bölme. E, her şeyde bize lazım oluyor. Bir de para hesaplarını yapıyoruz. Çünkü e, ortak su sondajlarımız, kuyularımız var. Orada elektrik tüketiliyor. O tüketilen elektriğin kişi başına olan e, ücretini ça- ça- çarpma yaparak e, şey, ortaklarımızın borçlarını çıkarıyoruz. Bu da bir, bir matematik işlemi bizce.
Harika dedeciğim. Peki dedeciğim, ben tabii ki de e, senin için eğlenceli bir soru hazırlamıştım.
Evet.
E, dedeciğim, bu matematik dersiyle aran nasıldı? Küçüklükten bu yana sence matematik dersiyle ilgili bir gelişme oldu mu sence? Neler düşünüyorsun matematikle ilgili?
Valla matematik dersinde o ortaokulda şey, ilkokulda matematiği sevmiyordum açıkçası. Cebir geometri de buna dahildir. Ama şimdi günlük hayata devamlı kullandığımda bayağı matematiğimin iyi olduğunu düşünüyorum ve kafadan hesap yapabiliyorum yani makine kullanmadan, kalem, defter kullanmadan. Onun için e, demek ki seviyormuşum yani matematiği. E, Böyle e, her şeyi severek yapıyorum yani matematik şu anda.
Teşekkür ederiz dedeciğim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, e, bugün sevgili dedeciğim Hüseyin İpek'le birlikteydik. Sıradaki konuğumuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça
Tekrardan merhabalar. Ha- Elvin Tunakan'la Hayatın İçinden Matematik programımızda sıradaki konuğumuz Ersan amcacığım. Ersan amcacığım hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Nasılsın?
İyiyim, siz sormalı.
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Ersan amcacığım, bugün sana bazı sorularım olacaktı ama onun öncesinde seni tanımayan arkadaşlarımız için bize kendinden birazcık bahseder misin lütfen?
Adım adım Ersan Öner. Sarıgöl'de yaşıyorum. E, mali müşavirim ama mali müşavirlik yapmıyorum. E, ticaretle uğraşıyorum. Çeşitli konularda çalışıyoruz.
Teşekkür ederiz. Ee, Ersan amcacığım, dediğim gibi en başta sana bazı sorularım olacaktı. İstersen hemen başlayalım. Matematiği günlük hayatınızda, mesleğinizde nerelerde kullanıyorsunuz?
Matematik hayatın her e, alanında kullanılıyor. Mesela petrol istasyonunda matematik kullanılıyor. Litre hesaplama, tabii otomatik hesaplanıyor ama faiz hesaplamalarında. E, çünkü burada e, maalesef e, akaryakıtlar veresiye de gidiyor. Onu hesaplamalarda. E, mali müşavirlikte zaten matematik her, hayatın her anında var. Yani matematik günün her anında kullanılıyor.
Haklısın Ersan amcacığım. Peki Ersan amcacığım, mesleğinizde matematiğin en çok hangi konusunu kullanıyorsunuz?
E, hesaplama konusunda kullanıyoruz çoğunlukla.
Anladım. Ee, tabii ki ben her zamanki bütün konuklarıma eğlenceli bir soru sormadan asla bırakmıyorum konuklarımı. Sana da eğlenceli sorumu soruyorum. Sence matematiksiz bir hayat düşünülür müydü? Olsaydı nasıl olurdu sence?
Matematik, e, matematik bir hayat tabii ki e, olmaz. Çünkü hayat çok hızlı ilerliyor e, ve hep hesaplarla gidiyor. Mesela para ödemede hep matematik kullanılıyor. Üretimde matematik kullanılıyor. Muhasebede matematik kullanılıyor. Hayatın her anında, hızlı hayatın her anında matematik kullanılıyor. Çünkü hayat onunla bütünleşiyor.
Harika, çok teşekkür ederiz. Evet, bugün e, sıradaki konuğumuz Ersan amcamla birlikteydik. Sıradaki konuğumuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Vay harika.
Herkese merhabalar. Elvin Tunakan'la Hayatın İçinden Matematik programında sıradaki konumuz Ufuk Enişte. Ufuk Enişteciğim hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Nasılsın?
Teşekkürler, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Ufuk Enişteciğim, seni tanımayan eminim ki şu anda bir sürü arkadaşımız vardır.
Hı hı.
Onları seni daha yakından tanımaları için bize birazcık kendinden bahseder misin lütfen?
Tabii ki de. Adım Ufuk Öner. Kameraya bakmam gerekiyor bu durumda.
<laughs> Hayır, kameraya bakacağım.
Sana, sana bakıyorum ama ben artık oradan devam edeyim. Evet. Adım Ufuk Öner. Ee, otuz dokuz yaşındayım. Ee, bankacıyım. Aslında mühendis bir bankacıyım.
Üst düzey yönetici.
Mesleğim elektrik, elektrik, elektronik mühendisiyim. Ee, yaklaşık on altı senedir çalışıyorum bankada. Ee, aynı zamanda da siber güvenlikte doktora yapıyorum. Ee, evet.
Harika.
Yeterli olur mu bu kadar detay? Farklı istediğin detay varsa söyleyeyim.
<laughs> Yok, çok teşekkür ederiz.
Tamam.
Peki Ufuk Enişteciğim, sana bazı sorularım olacak. İstersen <laughs> hemen hızlı bir biçimde başlayalım.
Tabii ki. Gönder gelsin.
Matematiği günlük hayatınızda, mesleğinizde en çok nerelerde kullanıyorsunuz?
Tamam. Matematik bankacıların çoğunun kullandığı ana program Excel'dir. Excel'i hiç duydun mu Excel? M S Excel.
Duymuşumdur galiba.
Excel'in temelde en kullandığımız bizim Excel'deki şeyler formüllere dayanır. Formüllerin içinde de her zaman matematiksel formüller vardır. Mesela biz ne yaparız? Benim işim daha çok denetim kontrolle ilgili. Yani bankalarda yapılan işlemlerin doğru yapılıp yapılmadığını kontrol etmek üzere kullanıyoruz. Ee, en basitinden örnek verecek olursam, mesela elinde bir liste var ve listedeki sayıların belli aralıklarda olmasını bekliyorsun. Excel'de formüllerle büyüktür küçüktür diye bildiğimiz şeyler var ya, bir formülle o bizim belirlediğimiz sayının onun içinde olup olmadığını Excel üzerinden matematik, tabii ki de bu bir denklem, onlar üzerinden kontrol ediyoruz. Veya elimizde bir sayı seti var, veri seti var. Veri işledikten sonra onların dip toplamlarını veya arada istatistiksel olarak farklılaşan var mı yok mu diye yine bu analizleri hep matematik bir bazlı olarak e, sistemlerde yapıyoruz. Excel sadece bir örnekti. E, biz birçok program kullanıyoruz. Bankacılık zaten matematik işi. E, ve veya mesela e, çok basite indirgeyecek olursak, şu an bunu yapmıyorum tabii de, tabii ki de da, mesleğin başlarında yapıyorduk. Bankaların temelde yaptığı şey ne? Müşteriye kredi verir veya müşteriden mevduat alır, onun faizini hesaplar. Hesaplamanın zaten temel dayanağı her zaman matematiktir. Böyle söyleyebilirim ama şey, şimdi sen günlük hayat dedin ama günlük hayatın dışında bir şey söyleyeyim.
Harika.
Doktora. Doktora çalışmamda benim konum e, siber güvenlikle ilgili konum e, müşterilerin, daha doğrusu kişilerin e, ransomware diye bir şey var. Fidye zararlısı. Fidye zararlılığı zararlarına karşı bağışıklığını, daha çok toleransını ölçmeye çalışıyorum. Onda da istatistiksel modeller kullanıyorum. Onun da zaten hepsinin temeli matematik.
Harika. Ne kadar güzel anlattınız Ufuk Enişteciğim.
Ortalama alıyoruz mesela matematik. Standart sapma hesaplıyoruz matematik. Bunların hepsinin, her şeyin temelinde matematik oturuyor.
Evet, harika. Peki ikinci soruma devam edeyim isterseniz.
Tabii ki.
Matematiği e, günlük hayatınızda mesleğiniz gereği en çok matematiğin hangi konularını kullanıyorsunuz?
Tabii az önce bu sorunun cevabını çok ufaktan verdiniz ama bizlere.
Günlük hayat değil, doktoradan söyleyeyim, istatistiksel analiz kullanıyoruz daha çok.
Veri analizi gibi bir şey mi?
Veri analizinde zaten evet. Temelde şeye bakıyorsun mesela. Bir ana grup elinde veri var diyelim. Kalan veri seti içindeki bir şeyin, verinin o ana veri setine ne kadar uyumlu olduğuna bakarken mesela bu modellemede matematik kullanıyoruz. Biraz anlatması zor. Şey gibi bir şey, dört işlem gibi bir şey de kullanıyoruz tabii ki de bunlar fazla basit kaçıyor bizim için.
Evet. Harika, çok teşekkür ederiz. Peki sana e, ben her zamanki gibi konuklarıma eğlenceli bir soru sormadan asla bırakmam.
Hadi bakalım.
Sana da bomba gibi bir soru hazırladım. Şimdi onu sana patlatıyorum.
Patlat.
Pi sayısı hakkında neler biliyorsun?
Sadece son iki basamağını biliyorum. üç virgül on dört. Yani Hintliler gibi böyle sonrasına doğru yüz basamağını falan ezberlemiş durumda değilim. Pi günü diye bir gün olduğunu biliyorum.
Evet.
Hatta pizza günü diye de geçiyor değil mi ama?
Hayır, pas, biz pasta yapmıştık ama pasta olarak.
Pasta mıydı? Ha işte. E, temelde pi'nin çemberle, daireyle, alanla, onunla doğrudan ilişkili olduğunu biliyorum. Çünkü mesela alan hesapladığında, çevre hesapladığında pi'yi doğrudan kullanıyorsun. Yani güzelce de bir sayı üç virgül on dört. Tertemiz bir sayı. Şey de güzeldir.
Teşekkür ederiz.
Pi'nin kendisinin Latin alfabesinde, daha doğrusu Yunan alfabesinde bir değer olduğunu biliyorum. Başka bilmem gereken bir şey varsa da senden öğrenirim.
Ya Gökçe anlık ben de zaten bunu sana soruyorum daha detaylı bilgi alabilmek için. Peki çok teşekkür ederiz Ufuk Enişteciğim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bugün Hayatın İçinden Matematik programımızda Ufuk Eniştem'le beraberdik. Sıradaki konumuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese tekrardan merhabalar. Elvin Tunakan'la Hayatın İçinden Matematik programımıza hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Ahmet Bey ile birlikteyiz. Ahmet, Ahmet abicim hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Ahmet abicim, eminim ki seni tanımayan şu anda bir sürü arkadaşımız vardır bizleri izleyen. Onları seni daha yakından tanımaları için bizlere kısa bir tanıtım yapabilir misin kendine?
Tabii, tabii. Merhaba, ben Ahmet Turhan. yirmi üç yaşındayım. Trakya Üniversitesi Eczacılık Fakültesinden bu sene mezun oldum. Şu anda da Arasta Park Eczanesi'nde ikinci eczacı olarak çalışmaktayım. Evet, bu kadar kendimi tanıtabilirim.
Tamamdır, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İsterseniz ilk sorumla hemen başlayayım. Matematiği günlük hayatınızda, mesleğinizde en çok nerelerde kullanıyorsunuz?
Matematiği eczacılıkta günlük hayatımızda en çok ilaç doz hesaplamalarında ve e, stok hesabında kullanıyoruz. Eczanedeki ilaçların stoklarının hesaplanmasında ve e, verilen reçetenin dozlarının hesaplanmasında kullanıyoruz.
Çok teşekkür ederim. İkinci sorumla hemen devam edeyim.
Rica ederim. Tabii.
Mesleğinizde matematiğin en çok hangi konusunu kullanıyorsunuz?
Mesleğimizde matematiğin daha çok doğal sayılar, rasyonel sayılar, kesirler, Bu gibi basit işlemleri kullanıyoruz daha çok.
Teşekkür ederiz. Şimdi ben her zamanki gibi konuklarıma eğlenceli bir soru sormadan asla onları bırakmıyorum. Sizlere eğlenceli sorumu patlatıyorum.
Tabii, tabii.
Biz gençlere matematikle ilgili vermek istediğiniz bir tavsiye var mı acaba?
Gençler öncelikle matematiği sevmeli, sevmiyorsa bile sevmeye çalışmalı. Ee, öğretmenlerinin verdiği ödevi düzenli olarak yapmalı ve kendisi daha çok pratik yapmalı boş zamanlarında matematik hakkında pratik yapmalı.
Harikaydı. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet, bugün konuğumuz Ahmet abiyle birlikteydik. Sıradaki konuğumuzla görüşmek üzere. Hoşçakalın.
İyi günler.
Tekrardan merhabalar. Hayatın İçinden Matematik programımızda sıradaki konuğumuz Yusuf amcam. Yusuf amcacığım hoş geldin.
Teşekkür ederim, hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Yusuf amcacığım, eminim ki şu an seni tanımayan bir sürü arkadaşımız vardır.
Kesinlikle.
Onları <laughs> seni daha yakından tanımaları için bize birazcık kendinden bahseder misin lütfen?
Yusuf Meydan ben, makine mühendisiyim, iş güvenliği uzmanıyım. Ee, yine mesleğimle ilgili çalışmaya devam ediyorum. Emekliyim ama emeklilik sonrası çalışmaya devam.
Teşekkür ederiz. Yusuf amcacığım, bugün size bazı sorularım olacak. İsterseniz hemen başlayalım. İlk sorumla.
Başlayalım. Ko- kopyalarım neredeydi hazırlayayım diye.
Matematik... <laughs> Matem...
Dinliyorum.
Evet. Matematiği günlük hayatınızda, mesleğinizde en çok nerelerde kullanıyorsunuz?
E, matematiği mesleğimizde her yerde kullanıyoruz. Şöyle söyleyeyim, matem mühendis mesleğimiz o ya, makine mühendisiyim. Mühendis kelime olarak baktığımızda hendese bilen demek. Hendese de eski Türkçe'de matematik demek. Matematik bilen demek mühendis aslında. Dolayısıyla yaptığımız projelerde olsun, projelendirmede olsun, yine işte planlamalar, bunların e, ilerlemeleri, iş ilerleme durumları vesaire aslında her aşamasında kullanıyoruz.
Teşekkür ederiz. Hemen ikinci soruma devam ediyorum. E, matematik, mesleğinizde matematiğin en çok hangi konusunu kullanıyorsunuz?
Yine yani o proje hesaplamaları diyebiliriz. Mekanik tesisat projelerinde baktığımız zaman. Ee, onun dışında hani e, planlama dedik. Onun e, mali tarafıyla baktığımız zaman hani dört işlemin her şeyini kullanıyoruz. Kısaca özetle öyle söyleyelim.
Pekala. Peki matematik dersiyle ilgili bir anınızı bize anlatır mısınız?
Hmm. Matematik dersiyle ilgili genelde can sıkıcı anılar mı çıkıyor karşına?
Yani anı, anı anlattırmadım. İlk size anlattırıyorum anı, anısını.
Tamam, o zaman ke- keyifli olacak diye düşünüyorum. Ee, üniversitede öğrenciyken e, birçok dersimiz vardı tabii. E, o derslerin içinde en yüksek not ortalamamın olduğu ders matematikti. yüz üzerinden doksan yedi idi mesela, hatırlıyorum. Diğer derslere işte sınav dönemi, vizeler dönemi, finaller dönemi yoğun bir şekilde derslere çalışırken, sınavlara çalışırken yorulduğumu hissettiğimde matematiğe geçerdim.
Aa,
Matematik, matematikten örnek vesaireler çözüp o dinlenmek için matematik çalışırdım.
çok güzel. Çok güzel bir anı bu arada.
Ma- ma- matem- matematiği öyle sevin, o zaman keyif alacaksınız.
<laughs> Bayağı keyifli geldi.
Zaten çok daha rahat anlıyor olacaksınız gerisi.
Teşekkür ederiz. Evet, Hayatın İçinden Matematik programımızda bugün Yusuf amcamla beraberdik. Sıradaki konuklarımıza görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Herkese merhabalar. Elvin Tunakan'la Hayatın İçinden Matematik programımıza hepiniz hoş geldiniz. Sıradaki konuğumuz sevgili öğretmenim Zeynep Gök. Öğretmenim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Öğretmenim, eminim ki sizi tanımayan şu anda bir sürü arkadaşımız vardır. Onları sizi daha yakından tanımaları için bize kendinizden birazcık bahseder misiniz?
Tabii bahsederim. Ee, ben Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Konservatuvarı'nda solfej ve klarnet öğretmeniyim. Ee, burada e, müzik derslerine giriyorum. Solfej ve klarnet öğretiyorum çocuklara. Böyle.
Teşekkür ederiz. Zeynep öğretmenim, size bazı sorularım olacak. İsterseniz hemen başlayalım.
Tabii, tabii.
İlk sorum şu şekilde. Matematiği günlük hayatınızda, mesleğinizde en çok nerelerde kullanıyorsunuz?
E, matematiği aslında bütün derslerimde kullanıyorum. Çünkü e, matematik ve e, müzik çok iç içe geçmiş e, iki alan aslında. E, şöyle ki bizde de solfejde notalarımızın değerleri var. Bu değerlerle e, değerleri toplayıp çıkararak aslında e, birçok şey elde ediyoruz. E, o yüzden solfejin içerisinde özellikle matematik çok daha fazla var. E, örneğin iki vuruş değerindeki bir nota, bir vuruş değerindeki bir nota. E, Bunları toplamamız gerekiyor bazen. Bu toplama işleminde tabii ki matematiğin bir alanı ve minimum düzeyde bir matematik bilgisine ihtiyacımız e, oluş, oluyor. Ve bu yüzden matematikte çok iç içe olan iki alandır aslında.
Peki ma- mesleğinizde matematiğin en çok hangi konusunu kullanıyorsunuz?
Ee, aslında toplamayı daha çok kullanıyoruz. Çünkü e, bağlar dediğimiz mesela iki notayı birbirine bağlayan işaretimiz var. E, bu bağları kullandığımızda iki nota değerinin birbirine bağlanması yani toplanması gerekiyor. E, o yüzden daha çok toplamayı kullanıyoruz.
Peki e, matematikte en sevdiğiniz konu nedir?
Matematikte en sevdiğim konu, matematikte çok aram yoktur açıkçası. Dediğim gibi minimum düzeyde bir matematik bilgisi bizim e, benim işimde yeterli oluyor. Ama e, daha çok bir şeyleri çözümlemeyi, uzun uzun işlem yapmayı, bunları çok sevdiğim için herhalde rasyonel sayılar diyebilirim.
Teşekkür ederiz. Çok güzel anlattınız.
Rica ederim.
Hayatın İçinden Matematik programımızda bugün Zeynep öğretmenimle birlikteydik. Sıradaki konuklarımızla görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet, programımızın sonuna geldik. Beni bu zamana kadar sabırla izleyip dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum ve hepinize saygılar ve sevgiler yolluyorum. Sağlıkla kalın, matematikte kalın, hoşça kalın.